Örnek getiriyorum. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Umursamazlıktan dolayı kim üç cuma, cuma namazını kılmazsa Allah onun kalbini mühürler. Sahih bir hadis-i şeriftir. Hadisin başındaki tabirle umursamazlıktan dolayı, yani ya boş ver bu hafta da gitmeyeyim. Namazı umursamıyor. Cuma gibi namazların efendisini umursamıyor ve üç hafta üst üste bu namazı kılmıyor. Kılmadığı zaman ne oluyor? Tehdit şu. Allah onun kalbini mühürler. Kalbin mühürlenmesi ne demektir? Bir ayeti anlamak için önce kime bakarız? Tefsircilere. Peygamber aleyhisselam, sahabileri, ondan sonra gelen müfessirler. Ayeti anlamak için bu sisteme bakmak zorundayız. Bir hadisi anlamak için kime bakmak zorundayız? Muhaddislere. Hadislerin de köküne muhaddisler inmiştir. Bu hadis sahih midir, hasen midir, zayıf mıdır, sağlam mıdır, çürük müdür? Bunlar bilirler. Bu işin ehli bunlardır. Hadis alimleri bu hadis hakkında ne buyuruyor? Buradaki mühürlenmeden kasıt şudur. Allah'ın kalbini mühürlediği bir kuldan merhamet gider. Etrafında gördüğü merhamete aykırı ne fiil olursa olsun, gerek insanlara karşı, gerek hayvanlara karşı hiçbir tepki vermez. Bak, kalp mühürlenmiş. Başka bir ölçüsünde Allah bir kulun kalbini mühürlediği zaman işaret şudur ki Allah'ın doğru dediğine bu yanlış der. Yanlış dediğine doğru der. Allah diyor ki bu iş yanlış, bunu yapmayın. Bu diyor ki bu iş doğru. Bu iş doğru. Bakın, bir Kemalist'in mesajını gönderdiler bana bu hafta. Kemalist. Bir aforizma patlatmış. Sosyal medya hesabında şöyle yazıyor. Kürtaja evet, kurbana hayır. Cümleyi duydunuz mu kardeşler? Kürtaj ne demek? Anne karnında yaşamasını istemediğin, ben buna bakamam ya da daha yaşımız genç, şu anda bizimle olmasını istemiyorum dediğin bir canlıyı, bir çocuğu anne karnındayken öldürtüyorsun. Doktora gidiyorsun, öldürtüyorsun. Bu kürtajdır. İslamiyet'te haramdır. Çocuk ister bir günlük olsun, ister üç aylık olsun, fark etmez. Aldığın zaman annenin karnında bir hayati tehlikesi yoksa annenin alamazsın. Cinayet işledin sen. Sen bir insanı öldürdün demektir İslamiyet'te. Şimdi bu Kemalist ne yazmış sosyal medya hesabına? Kürtaja evet, istediğim kadar zina yaparım, içki içerim, uyuşturucu kullanırım. Sonra çocuk hamile kalırsam kürtaj yaparım. Buna evet, biz modern insanlarız, biz Kemalistiz. E kurban? Kurbana hayır, hayvan katliamına karşıyız. İnsan katliamına cevaz var, hayvan katliamına cevaz yok. Biz hayvan taraftarıyız. İnsan hayvandan üstündür. Ey abla, hayvana gösterdiğin hürmetin ve saygının ve sevginin çok daha üstününü hayvanların hizmet için yaratıldığı insana göstermek zorunda değil misin? Ama körpecik beyinleri betonla doldurdular. Betonla doldurdular.
Kazıyoruz, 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 toprağa ulaşamıyoruz. Beton, kazıyorum, kazıyorum, beton çıkıyor. Toprağa ulaşmam lazım ki ekeyim. Betona ekilmez. Çekirdek betona atılmaz, tutmaz. Toprağa ulaşmam lazım. Ama betonla doldurdular. Körpecik beyinleri şu ülkede yüz sene betonla doldurdular. Ne oldu bu betonla dolan beyinler? Müslümanlara düşman oldu. Etrafındaki insanlara düşman oldu. İçkiye dost oldu, kumara dost oldu, zinaya dost oldu. Allah'a düşman oldu, Resulüne düşman oldu. İşte böyle olduğun zaman ne oluyor? Kalp mühürleniyor, kalp katılaşıyor. Yanlışa doğru diyorsun, kürtaj yanlış. İslam bunu haram kıldı. Bu diyor ki hayır kürtaj doğru. İstediğim zaman aldırırım. Sevişirim, evlenmem. Hamile kalırım, doğurmam. Sana ne? Bu modernlik. Modernlik bu. Sana ne? Ama gittiler Kurban Bayramı'nda Allah'ın emri olan kurban kesme olayına düşman oldular. Bak doğruya yanlış diyor. Yanlışa doğru diyor. Nereden oldu bu? Kalbi mühürlendi. Sen cumalara gitmezsen, cuma namazlarını boyuna peşi peşine geçirirsen ne olur? Kalbin mühürlenir. Kalbin mühürlenmesinden bir manada ne diyor alimler? Kalbin münafıklaşması demektir. Bir kalbi Allah mühürlediği zaman münafıklaşır. Münafıklaşmanın işaretine İslam'a düşman olanın yanına gittiği zaman onların kurduğu cümleleri kurar. Onların argümanlarıyla konuşur. İslam'a dost olan Müslümanların yanına geldiği zaman menfaatperesttir. Onlar gibi konuşur. Onların sevdiklerini seviyormuş görüntüsü sergiler. Bu böyle. Ama bunlar dinlemediler. İslam alimlerini dinlemediler. Hocaları dinlemediler. Ne var bunda ya, sakallı makallı takkesi var hoca dediler. Dinlemediler. Ateistten vesile olduğum var. Komünistten vesile olduğum var. Deist, Vehhabi, Şii. Elhamdülillah onlarca mesaj geliyor. Hidayetine vesile olduğum çok insan var. Bir tane Kemalist'ten mesaj gelmedi be. Bir tane Kemalist'e vesile olamadım ya. Kazıyorum kazıyorum toprağa gidip çıkamıyorum toprağa. Göremiyorum toprağı. Allah'ım sen bize nasip et ya Rabbi. Amin. Bayramdan sonraki hafta buraya akletle geleceğim. Beyaz aklet. Sohbeti beyaz akletle yapacağım. Belki daha bir tesirli olabilir. Buraya da yazı yazacağım. Bu sosyal medyaya videolarımı koyan kardeşlerden rica ediyorum. Akletin tam üzerine şu bölgeye bir yazı koysunlar. Halkın hocası. <laughs> Tam buraya. Belki bu Kemalistlerden birkaç tanesine vesile olabilirim bu sefer. Bunlar aklet hayranı insanlar. Biz burada ayet okuyoruz, hadis okuyoruz, bizi dinlemiyorlar. Ama adam akletle orada poğaça yiyor, çorba içiyor, kahraman. Ulu kahraman. Subhanallah, subhanallah. Allah bu insanlara hidayet versin kardeşler.